İncir reçeli vardı, hani koymadın mı masaya?
Şekeriniz çok yüksek. Doktorunuz tatlıyı yasakladı biliyorsunuz.
Bıktım artık domates salatalık yemekten.
Cahide anne, doktorunuzun söylediği her şeyi uygulamaya çalışıyorum. Sizin sağlığınız için.
Biri yer, biri bakar, kıyamet ondan kopar.
Anne, kimse seni buraya zorla getirmedi.
Huzur evinde bakıcıların eline iki kuruş sıkıştırdım mı, baklavasından böreğine her istediğimi yiyordum.
Sizin rahatınız için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum.
Ben esir kampında değil, kendi evimde yaşamak istiyorum. Madem evimi sattın, bana ev alacaksın.
Alamam efendim. Muayenehaneyi yeniledim. Şu anda böyle bir borcun altına girmeye cesaret edemem. Evi falan unut.
Öyle mi? Alma da gör bakalım.
Ben ekmeği getireyim.
Bu ne ya? Kahvaltı mı yapıyoruz, zehir mi yiyoruz belli değil. Daha ne kadar katlanacağız?
Altay, anne ne demek istedi? Böyle alma da gör. Yani tehdit eder gibiydi sanki.
Evet. Bizi hayattan bezdirmekle tehdit ediyor işte, anlasana. Nermin. Hayır bilmiyorum, belki bütçemi zorlarsam ona bir ev alabilirim ama... Şu senin emlakçı komşuna bir sorsan diyorum. Belki elinde uygun fiyatlı bir ev vardır ha.
Emel'e mi? Ee, sorayım tabii. Ama Altaycığım, annen tek başına yaşayacak durumda değil. Yani Allah korusun başına bir şey gelir, perişan olup ölür.
Tamam. Ne güzel işte. Hemen alalım.
Ne diyorsun Altay?